Kadar değer verdiğini burası ifade ediyor. Ancak biz bunu başkalarına duyuramadığımızdan dolayı belki İslam hakkında yanlış bilgi sahibi olanlar oluyor. Veya bizim yaşantımıza bakıyorlar. Bizim yaşantımıza bakıyorlar. Ee, evimizde kitap yok. Elimizde kitap yok. E başkaları trende gidiyor, elinde kitap açıyor. Uçakta e, kitabını açıyor, okuyor. Bize de baktığı zaman da bizim elimizde, evimizde kitap görülmeyince bunlar okumuyorlar diye şey yapıyorlar. Halbuki e, bizim dinimiz okumayı çok önceden, başkalarının hayal edemeyeceği kadar çok önceden emretmiştir. Bunu farz kılmıştır. Bunda ittifakımız var. Hoca Efendi de bununla ilgili ayet-i kerimeleri okudu. Aralarındaki farklılık, çok farklılık olduğunu, hatta e, bir ayet-i kerime ben de hatırlatayım. Allahu Teala velel ahya'u velel emvat buyuruyor ayet-i kerimenin bir bölümünde. Dirilerle ölüler bir değildir. Burada dirilerden murat alimler olduğu, ölülerden murat ise cahiller olduğu, bilmeyenler olduğu şeklinde izah edilmiştir. Bilmeyen adam ölü durumundadır. Okumayan adam ölü durumundadır. Dolayısıyla okumayı çok vurgulamamız gerekiyor. Ama ben bunun yanında bir şeyin de olmasını istiyorum ve onu vurgulamak istiyorum. Bu surenin en son ayeti kerimesinde de Allahu Teala secde ayeti olduğu için bunu çok söylemiyoruz, okumuyoruz ama ben mealen söyleyeyim. Mealen söylendiği zaman da secde yapmak gerekir mi hocam? He? Gerekmez değil mi? Ama siz gene teberrüken yaparsınız. Zaten buraya gelenler hepsi musallidir. Çoğunuz e, hepiniz abdestli geldiğinize inanıyorum da abdestli gelmeyenler bile biraz sonra abdest alacak, namaz kılacaklar, ona inanıyorum. Onun için metninize izin verir misiniz okumama hocam? Metnini de okuyayım, secde yaparız. Biz bir daha bir, bir secde daha fazladan yaparız değil mi? Şimdi on rekat öğle namazı kılacağız. Her rekatta iki secde yaptığımıza göre yirmi tane secde yapacağız. Bugün yirmi bir tane yapalım, olur mu? Ayet-i Kerime, Sure-i Celile şöyle bitiyor. Kella, hayır, hayır. La tud'uhu, ona itaat etme. Kime? Bu oku ayeti kerimesiyle başlayan ayetlerin devamında bazı engeller çıktığını ifade ediyor Allah. Birileri Peygamber Efendimizin namaz kılmasına engel oluyor.
Engel oluyor. Ha size de olabilir bakın. Aynı engeller size de olabilir. Onun için diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir sahabiye, Hazreti Ebu Zer olabilir, bir sahabiye nasihat ediyor. Şunları şunları yap, terk etme. Onlardan bir tanesi de وَلَا تَتْرُكْ salaten mektubeten. Farz bir namazı sakın terk etme. وَلَوْ قُطِعْتَ ev hurrikte ev sulibte. Kıyılsan da, kesilsen de, ateşe atılıp yakılsan da, ipe çekilip asılsan da sakın namazı terk etme diyor Peygamber Efendimiz. İlim öğrenmek çok önemli ama eğer ilim doğru kullanılmazsa, doğru kullanılmazsa, bakın bir ayeti kerimede ve edallehullahu ala ilmin diyor Allah Celle Celaluhu. Allah onu ilim üzerinde sapıklığa düşürdü. Bu ala ilmin, ala ile gelmesinde müfessirler iki anlam şey yapıyorlar, ortaya koyuyorlar. Birisi ve edallehullahu ala ilmin. Allah o kişinin sapıklığını bildiği için, ileride sapık olacağını, dalalete düşeceğini bildiği için Allah onu dalalete düşürdü. Bir anlam budur. İkincisi ve edallehullahu ala ilmin. Allah ilim üzerinde onu dalalete düşürdü. Yani bilgisine kapıldı. İlmine mağrur oldu. İlmini amele, amelle bütünleştirmedi. Allah onu <clears throat> böyle, <clears throat> böylece sildi. Bir anlamda silmek demektir. Bilgi imanı gerektirir. Ama iman değildir. İmanı gerektirir. Zirvedeki imandır. Bilgi imana ulaştırır. Ve mâ ya'qiluhâ illel âlimun. Bunu alimlerden başkası akledemez diyor Allah Teala. Bir kere aklı iyi kullanmak ilimle olur. Ama ilim iman yolunda kullanılmazsa iyi kullanılmamış olur. O zaman sahibini dalalete sürüklemiş olur.
Dolayısıyla ilmin önünde de engeller olur, ibadetin önünde de engeller olur. Eğer biz bunu kella la tudi'hu ayeti kerimesini baştan itibaren bir bütün alırsak yukarıdan aşağı gelen hususlarda engeller vardır. Ama sakın o engelleri çıkaranlara itaat etme. Onları dinleme. Peki ne olacak? Vescud, secde eyle, vakterib yaklaş. Bana secde ederek gel diyor Allah Celle Celaluhu. Secde ederek bana gel. Allah'a yaklaşmanın yolu secdedir müminler. Değerli dinleyenler, değerli kardeşler. Secde yani namazdır. Namazdır. Namazda da Resulullah Efendimiz buyuruyor, kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. Bunu hem kendimizde hazmedelim, ilmin ibadetle bütünleşmesi halinde faydalı olacağı inancını hem kendimizde hazmedelim, hem de bunu neslimize, çevremize, dostlarımıza anlatmaya, öğretmeye çalışalım. Zühd de buradadır, takva da buradadır, ameli salih de buradadır. Gerçek